Osmaniye'de sadece güneş enerji santralleri konstrüksiyon imalatımız var. 2007'den beri hizmet etmekteyiz. Türkiye'de ilk 3 firma arasındayız. Şu anda devam eden projelerimiz Sandıklı'da çatı GES sahamız var. 630 kava. Başmakçı'da 600 kava var. Manisa'da Salihli'de 2200 kVp devam eden bir projemiz var.
Buradaki proje hakkında bilgi alabilir miyiz?
Burası 230 kVp gücünde. Kocatepe Belediyesi'ne yapılmakta. İhalesini bizim şirketimiz almış bulunmaktadır. 10 gün sonra hizmete girecektir. Bir çevre düzenlemesi falan kaldı. Bittikten sonra aylık, yıllık baza vurduğumuz zaman aylık 45-50 bin civarı bir getirisi olacaktır belediye. Belediyemize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Belediyemiz güneş enerji sistemi kurulumu ile ilgili bir çalışma yaptı. 230 kV'lık bir sistem geliştirdik. Bununla ilgili finansman ihtiyacımızı İller Bankası'ndan karşıladık ve bu ihaleye çıktık. İhalede ilgili firma bu santral yapım işini üstlendi. Bugün itibariyle de aşağı yukarı işleri bitirdi. Resmi prosedürü kaldı. Resmi prosedürden sonra burada elektrik üretimine başlayacağız inşallah. Bu üretmiş olduğumuz elektriği TEDAŞ'a satıyoruz biz. TEDAŞ'a sattığımız zaman her ay TEDAŞ bize ürettiğimiz elektrik enerjisi kadar ödeme yapacak. Bu da yaklaşık 45-50 bin lirayı buluyor her ay. Bizim buraya ödediğimiz maliyeti de yaklaşık 3-3,5 yılda tamamlamış olacağız. Ödemesini yapmış olacağız ve burasını amorti etmiş olacağız. Bundan sonra 10 yıllarca bu sistem, bu santral belediyemize gelir getirecek. Bu bize, belediyemize gelen gelirle de biz vatandaşımızın işte değişik ihtiyaçlarını karşılamaya çalışacağız. Bizim elimizde rahatlamış olacak bu gelirle birlikte. Belediyemizin, vatandaşımızın, halkımızın taleplerini daha rahat, daha iyi, daha güzel bir şekilde, daha kolay bir şekilde karşılayabilme imkanına kavuşmuş olacağız. Bu santralimiz beldemize öncelikle hayırlı olsun. Biliyorsunuz bu enerji elde etme işi ülkemiz açısından da önemli. Güneş enerjisinden, rüzgar enerjisinden elde edilen enerjinin ülkemize de ciddi katkıları var. Ülkemiz dışa bağımlılıktan kurtulacak inşallah. Bizim de Kocatepe Büyükkalecik Belediyesi olarak ülkemize karınca kararınca bir katkımız olacak. Bu da beldemiz açısından gurur verici, mutluluk verici bir olay.
İnşallah bu diğer belediyelerimize de örnek bir çalışma olur. Diğer belediyelerimiz de bu tür faaliyetleri yaparak hem kendi beldelerine, kendi ilçelerine, kendi iline hem de ülkemize katkı sunarlar diye düşünüyorum.
Buyurun başkanım.
Güneş enerjisi üretim tesisinde kullanmış olduğumuz ürünlerin hemen hemen hepsi yerli ve milli ürünlerdir. Sadece invertörler yerli değil. Onun dışında kullandığımız bütün ürünlerimiz hem A kalite hem de yerlidir ve milli ürünlerimizdendir. Bu açıdan da tesisimiz gerçekten örnek tesis olma özelliklerinden birini daha kazanmıştır.
275 kW Komatek marka Atlas ürünü sonunda %95 verimin altına düşme ihtimali var. O da %5'lik bir kısım.
O da normal herhalde, değil mi?
Üretici firma zaten test için şeye göndermiştik Türk Standartları Enstitüsü'ne. Oradan da test sonuçları gelip test sonuçlarında da zaten görülebilir şeyler.
Diyoruz. Allah razı olsun.
Beldeye hayırlı uğurlu olsun.
Amin inşallah. Beldemize hayırlı olsun.
Amin inşallah.
1400 rakım.
Önler kalın olacak tabela. Önler kalın olacak tabela.
Çevre bayağı düzelmiş. Şöyle olunca.
Yok başkanım. Yani Hamdi Bey'in söylediği öyle. Çünkü biz elektrikle ilgili bir şey sorduğumuzda Hamdi Bey
Değil mi?
ona danışıp ondan sonra bize bilgi. Normalde şu bağcıklar falan biz başladık. Plastik bağcıklarla bağladık.
Evet.
Herhangi bir takma olmayacak.
Evet.
Bunlar zaten su geçirmez.
Evet.
Bütün kablolar zaten girişte çıkışta rayları oturttuk.
Gayet güzel.
Evet. Başkanım enerji nakliyatımız orada.
Evet.
Şuradan zaten su hatta yer altından çekerek şuraya verdik. Oradan da direkt şebekeye bağlayacağız. 4 tane invertörümüz var. Çiftle çevrilecek. Çevre düzenlemesi yapılacak. Ve teslim edeceğiz.
Evet. Getirisi olacağı için.